Diyanetinde Nahl suresi 93'te diyor ki Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Fakat o dilediğini saptırır, dilediğinde doğru yola iletir. Allah beni saptırıyorsa, öbüründe doğru yola iletiliyorsa benim ne suçum var, onun ne artısı var? Ben ne yaptım ki Allah beni saptırdı? Ondan sonra yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Ya bu benim tercihim değil ki. Ben nasıl sorguya çekileceğim? Hakikaten burada öyle bir yanlış yapmışlar ki bu yanlışı sözlüklere yerleştirmişler. Kelimenin anlamını değiştirmişler. Bu şa'e fiili var. Şey yapma anlamına geliyor. Yani bir şey nedir? Bir şey yapmak. Buna dileme anlamı vermişler. Allah dilediğini saptar. Halbuki Allah, sen bizim mealden oku istersen.
Tercih Allah yapsaydı hepinizi tek bir ümmet haline getirirdi. Ama Allah sapkınlığı tercih edeni sapık sayar, doğru yolu tercih edeni de yoluna kabul eder. Yaptıklarınızdan elbette sorguya çekileceksiniz.
Bak diyor, tercihi Allah yapsaydı elbette hepinizi yola getirirdi. Niye şu Müslüman şu kafir olsun ki? Ama sizi imtihan ediyor. Hanginiz doğru yol tercih eder, gereğini yaparsanız Allah onu mümin sayar. Hanginiz de yoldan çıkarıp gereğini yaparsanız Allah da kafir sayar. En son Medine'ye gittiğimde Medine Üniversitesi'nin önde gelen hocaları, en tepe hocalarıyla konuşuyoruz. Dedim ki Arap dilinde bir kelimenin kök anlamıyla şimdiki zaman ya da geçmiş zaman fiil anlamı arasında temel bir fark olur mu? Öyle şey mi olur Allah'ını seversen? Sen bizi ne zannediyorsun ya? Karşında çocuk mu var? Peki dedim, şa'e fiilinin kökü ne? Şey, onlar Arapçayı çok iyi bilmeselerdi uydurulan meşiyet kelimesini kullanırlardı. İyi bildikleri için şey dediler. Şeyin anlamı nedir? Var etmek. Peki o zaman şa'e yani bir şeyi var etmek, oluşturmak. İşte Müslümanlığı zihninde oluşturur, gereğini yapar. Kafirliği oluşturur, gereğini yapar Allah'ın emirlerine göre. Peki dedim, madem şa'enin mastarı bir şey yapma anlamına gelen şeyse şa'e fiiline ne anlam veriyorsunuz? Vay, şaşırdı kaldılar hepsi de böyle. Biz bu kelimeye bu anlamı nasıl veriyoruz diye. Çünkü çocukluktan ezber yetiştiriliyor. Onun için bakın dikkat edin, Müslümanlara bir kader inancı yerleştirmişler zihinlerine. Halbuki Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde böyle bir şey yok. Kader var. Kader ölçü demek. Türkçe'de de vardır. Miktar kökten gelir. Ölçü demek. Allah her şeye bir ölçü koymuş. Ama tutmuş kelimelerin anlamlarıyla. En kötüsü de sözlüklere yerleştirmişler o anlamları. Öyle olunca da doğruyu bulmak o kadar zorlaşıyor ki. Allah'a hamdolsun ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de her şeyi izah etmiş de o hikmet metodunu nasip etti de bulabildik. Dolayısıyla derler ya, et bozulunca tuz çare, tuz bozulunca ne çare? Sözlükleri bozmuş adamlar. Kitapları bozmuşlar. Ayetlerin anlamını bozmuşlar ve kader inancı diye bir inancı Müslümanların zihnine yerleştirmişler. Ezelden her şey belli. Efendim bir insan cennete gidecekse ana rahminde belliymiş. Cennet ise ömür boyu cehennemlik işler yapsa bile sonunda iyi bir iş yapar, cennete gider. Peki öbürü cehennemlikse ömür boyu cennetlik işler yapsa, her türlü hayırda hasenatta bulunsa ama sonunda bir kötü iş yapar, cehenneme gider. Ya böyle bir inancı kabul eden bu adamlardan ne beklersiniz ya? Ne beklersiniz?
Ne hale getirilmiş. Dolayısıyla bizim bütün bu şeyler içerisinde Allah'ın emirlerine uyuyor muyuz? Bugün Allah'ın kitabına uygun yaşayan kaç tane Müslüman var dünyada? İnşallah bu vesilelerle Müslümanlar uyanmaya başlar. Allah cümlemizi doğru yoldan ayırmasın. Cümlemizi kitabına samimiyetle sarılan ve onu doğru anlayan, tüm insanlığa doğru bir şekilde ulaştıran kullarından eylesin.